Bu tarz dönemlerde insanın içerisinden çok fazla konuşmak gelmiyor esasen arkadaşlar. Fakat yine bu tarz dönemlerde çok daha güçlü, eskisinden daha kuvvetli olmamız gerekiyor. Özellikle Türk milleti olarak belli bir safhaya gelip bulunduğumuz konumlarda çok daha iyi yerlere gelmek, önümüzdeki isimlerin çok daha ilerisine geçmemiz gerekiyor ki sağlam olduğumuzu herkese gösterelim. Sağlıklı ve dimdik olduğumuzu göstererek aslında bir zalimliğe karşı ortaya set koyabilelim. Bunu hep beraber başarılı olabilmemiz lazım. Daha çok çalışmamız, daha iyi yerlere gelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu lütfen herkes bulunduğu konumda yapsın. Bir fabrikada mı çalışıyorsun? En iyisini yapmaya çalış. Patron musun? Daha iyi şeyler üretmeye çalış. Bir mühendis misin? Bulunduğun konumda daha iyi tasarımlar yapmaya, daha iyi analizler yapmaya çalış. Veya daha iyi şirketlerde çalışmaya başla. Mimar mısın? Çok daha iyi çizimler yapmaya başla. Müteahhit misin? Binalarını daha sağlıklı, daha sağlam, ileriye yönelik yapmaya başla ki dünyada bir adımız olsun. Dünyada çok daha iyi yerlere gelebilelim. Çünkü dünya zalim bir dünya arkadaşlar ve kimse kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. En ufak bebek dahi olsa, kadın dahi olsa, yaşlı dahi olsa ayağınızın takılmasıyla beraber hiç kimse sizin gözünüzün yaşına bakmıyor ve bakmayacak. Sizin, bizim güçlü olmamız ve bunlara karşı bir şekilde dişimizi göstermemiz gerekiyor. Yoksa zalimler, zulmedenler zulmetmeye, zalimlik etmeye her zaman devam edecek ve işin ucu bizlere de gelebilir, başka ülkelere de gidebilir. Çünkü bunların hedefi başka, bunların yapmaya çalıştığı işler bambaşka arkadaşlar. Üzülerek bunu söylemek durumundayım çünkü iş çığırından çıkmış vaziyette. Umarım daha fazla çocuk, sivil ve kadın zulümleri görmeyiz diyerek videomuza başlamak istiyorum. Öncelikle tabii ETF'ler konusunda konuşmadan evvel Ripple şirketiyle alakalı bir haberden sizlere bahsetmek istiyorum. Daha evvel sizlere şunu söylemiştim. Ripple şirketi Ripple SEC davasının bitimiyle beraber halka arz olacak ki bunu kendi ağızlarından da ifade etmiş durumdaydılar. Bu durum hem Ripple hissedarlığı hem de XRP'nin gidişatı açısından oldukça pozitif bir durum olacak arkadaşlar. Çünkü yatırımlar oldukça fazla olma girişimi içerisinde bulunacaktır. Bu bakımdan XRP severlerin Ripple hissedarı olma gayreti içerisinde olması da benim nezdimde makul bir seviye olacaktır. Çünkü Ripple'ın süksesi gerçekten çok büyük ve hem ABD nezdinde hem de uluslararası çapta çok büyük bir şirket olacağına şimdiden eminim hisse bazlı olarak. Burada bakıldığı zaman parayı yöneten ve parayla ilgili sistemler üreten bir şirket olmasından kaynaklı bu büyümenin hızını şimdiden tahmin edebiliyoruz. Bununla alakalı da son bir ilan yayınlamış vaziyette Ripple şirketi hissedar iletişim yetkilisi ünvanı altında işe alımlar yapacak. ABD'nin belli eyaletlerinde bunu gördük. Bu da ne demek? Artık yavaş yavaş adımlarını bu tarafa doğru atmaya başlamış Ripple şirketi. Netice olarak da Ripple ve XRP severler adına güzel bir haber olduğunu buradan duyurmuş olalım. Şimdi piyasayı canlandıran ve Bitcoin'i 29.000 dolar seviyelerinin üzerine doğru iten haberlerden bir tanesi Fidelity'den geldi. Fidelity Spot Bitcoin ETF başvurusunu tekrardan güncelleyip SEC'ye gönderdi. Burada SEC'nin kabul edebileceği cinsten tekrar bir güncelleme oldu ve bug olarak veya işte SEC'nin kabul etmeyeceği maddeleri güncellemiş oldu. Fidelity şirketi burada yine Spot Bitcoin ETF başvurusunun onaylanmasına adım adım gidildiğini görmekteyiz. Bu tarz haberler ortaya çıktığı zaman, güncellemeler ortaya çıktığı zaman piyasa gerçekten heyecanlanıyor arkadaşlar. Çünkü bir önceki gün gördük ki yalan bir haber dahi olsa Cointelegraph tarafından Bitcoin'in fiyatı birdenbire 2-3 bin dolar yukarıya doğru fırladı. Burada kabulünden sonra neler olabileceğini varın siz düşünün. Bu konuyla alakalı CryptoQuant platformu bir analiz yapmış vaziyette ve Spot Bitcoin ETF'inin kabul edilmesiyle birlikte Bitcoin fiyatının 50 bin ila 73 bin dolar seviyelerine doğru hızlı bir şekilde ilerleyebileceğini öngörmüş vaziyette ve burada özellikle kripto para sektörünün ETF onayı ile beraber en az 1 trilyon dolar yukarıya gidebileceğini, yani eski en yüksek seviyesi olan 2 trilyon dolar seviyelerine doğru hareket edebileceğini ifade etmiş kendileri. Bunu biz de bekliyoruz fakat bu kısa vadeli bir hedef olacak esasen. Spot Bitcoin ETF onayı ile beraber bir regülatif hareket oluşacağından kaynaklı biz burada ulusal sermayelerin, ulusal fonların kripto paralara Bitcoin başta olmak üzere giriş yapacağını ve burada trilyon dolarlık, belki de onlarca trilyon dolar seviyelerine, hacimlerine ulaşabileceğini göreceğiz. Şunu tekrar yinelemek istiyorum arkadaşlar. Bu Spot Bitcoin ETF onayı ile beraber kurumsal firmaların, ulusal fonların buraya girişiyle beraber bugüne kadar hiç görmediğimiz bir kripto rallisi yaşayacağız. Bence akıllara sığmaz bir fiyatlama olacak. Çünkü küresel sermayenin trilyonlarca dolar, belki katrilyon dolar seviyelerine ulaştığını gördük ki bununla alakalı size video çekmiştim. Buranın belki onda birinin bile kripto paralara gelmesi demek çok hayali rakamlara, uçuk rakamlara gidebileceğimizi bizlere gösterir. İşte bu seviyelere gelmeden evvel kripto severler veya kripto yatırımcılar olarak ne yapmamız gerekiyorsa yapmamız lazım. Çünkü kripto para sektörü öyle bir hal alıyor ki bazen birdenbire belki böyle 5 aylık, 1 senelik düşüş döngüsünü 1-2 mumda tekrardan yukarıya verebiliyor. Siz bu 1 senelik periyot içerisinde, belki 5-6 aylık periyot içerisinde hiçbir şey yapmadıysanız ve o 1-2 mumda ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamazsınız ve treni kaçırmış olursunuz. Küçük yatırımcı bu akümülasyon dönemlerinde, düşüş periyotlarında peyderpey sepetini doldurarak o işte yükseliş mumlarına hazırlık yapmalıdır ve biz bunları yaparak ben yaparak ilerlediğimi belirtmek isterim. Son zamanlarda Vitalik Buterin'in kendi şahsi cüzdanlarından Ethereum transferleri borsalara görmekteyiz. Konuyla alakalı Vitalik Buterin bir açıklama yapıyor ve diyor ki kardeşim biz bunları belli yerlere destek amaçlı borsalara gönderiyoruz. Ben diyor Ethereum kurucusu olarak bugüne kadar kişisel çıkarlarım için hiçbir zaman Ethereum satmadım cümlesini kurmuş kendi ağzıyla ki bunu yapabilecek potansiyelli bir arkadaş olduğunu bize defalarca zaten göstermiş vaziyette. Elinin tersiyle bu zamana kadar neler ittiğini hep beraber gördük. Yakma cüzdanlarına göndermiş olduğu tokenları hep birlikte gördük arkadaşlar ki bu durumunda bir şahsiyet olarak ortaya koyulması önemli bir konu Vitalik Buterin adına ve böyle isimlerin kripto para sektöründe olması önemli bir konu ve Ethereum'un ne kadar güvenilir, Ethereum'un çok daha iyi yerlere ne kadar hızlı gelebileceğinin de esasen göstergelerinden bir tanesidir. Son olarak arkadaşlar 12. Kalkınma Planı ile alakalı Cumhurbaşkanı Yardımcımız bir açıklama yapmış vaziyette. Burada özellikle blockchain ile alakalı çok önemli konuşmalar yapmış ve övgü dolu sözler yaptığını görmekteyiz. Konuyla alakalı daha hızlı, daha faydalı hareketler yapmamız gerektiğini net bir şekilde düşünüyorum. Önümüzdeki dönemlerde vergi yasası ile beraber blockchain'de çok daha gelişmeler, hızlı gelişmeler görebileceğimizi düşünüyorum. Hatta kripto paralarla ilgili gelişmeler de mutlaka olacaktır. Bununla beraber dijital Türk lirası ile ilgili de çalışmaların yapıldığını ve birkaç yıl içerisinde konunun masaya daha hızlı yatırılacağını, hatta kullanıma sunulacağını belirtmiş vaziyette Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Evet, şimdi grafik analizleriyle devam edelim arkadaşlar. Öncelikle dolar endeksinin grafiğiyle başlamak istiyorum. Şurada düşen trendin kırılımıyla beraber yükseliş başlamıştı ve bu yükselişin şurada kırılmış olduğunu, R testinin yapılmış olduğunu tekrardan biz gördük. Burada fiyatın 106.80'lerin üzerine tekrar çıkmadığı müddetçe aşağı doğru gitme meylinin olduğunu, yani doların biraz daha kan kaybetme ihtimalinin olduğunu teknik olarak görmekteyiz arkadaşlar. RSI'de bizleri bu düşüncemizi destekler nitelikte. Bu bakımdan takipteyiz. FOMC'nin toplantısından sonra çıkacak kararlarla beraber neler olacağını ilerleyen dönemlerde hep beraber göreceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde grafik analizleriyle devam edeceğiz. Tekrardan Quantfury ile beraber. Fakat şunu açıklamak istiyorum. Bu dönemlerde bazen sığ kripto piyasasıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Fakat işlem yapma gayreti içerisinde de olabiliyoruz. Çünkü portföylerimizi doldurabilmek açısından bu bakımdan kriptoların dışında farklı hisse senetleri, ETF'ler, emtialarla işlem yapmak isteyen arkadaşlarımız olabiliyor. Mesela burada son olarak İtalya merkezli bir hissenin gün içerisinde %15-20'lik bir yükseliş yaşadığını görmekteyiz. İşte bu tarz hisseleri yakalayabilmek ve işlem yapabilmek adına Quantfury platformunun 1600'ün üzerinde Kripto para, hisse, ETF, emtia gibi yatırım enstrümanlarıyla işlem yapmanıza izin verdiğini belirtmek isterim. Eğer ilgileniyorsanız arkadaşlar, özellikle Quantfury içerisinde hiçbir şekilde komisyon ücreti olmadığını hatırlatarak açıklamalar kısmında davet kodumun olduğunu ve oradan inceleyip katılım sağlayabileceğinizi belirtmek isterim. Şimdi hızlı bir şekilde grafik analizlerine geçelim. Bitcoin'in grafiğiyle başlamak istiyorum. Burada güzel bir yükselişin ardından aslında 28.000 dolar seviyelerinin üzerindeki kapanışı görmüştük ama bugün biraz daha böyle çalkantılı geçecek gibi duruyor. Şu seviyenin üzeri daha önce de size belirtmiş olduğum gibi önem arz ediyor. Şu kırmızı mor alan, yani 28.200 seviyelerinin üzerinde kalması önemli olacak. Eğer burada kalamazsak, tutunamazsak tekrardan 27.500 dolar seviyeleri geri çekilme yaşayabileceğimiz bir seviye olabilir Bitcoin'de. Buna dikkat etmek ve gün kapanışının 28.200'lerin üzerinde olmasını beklemek lazım. Yoksa short işlemler daha ağırlık kazanabilir. Yine gün içerisinde momentum yüksek projelerden bir tanesi olan Chainlink projesine baktığımız zaman daha makul bir yükseliş sergilediğini ve destek seviyelerinin özellikle şurada 7.150 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Fakat hala geçilemeyen bir yeşil direnç bölgesi alanı bulunduğunu söyleyebiliriz. 8 dolar ortalama bu seviyeler, 8 doların üzeri daha makul olacaktır. Chainlink'te buraya geçemediğimiz ve şöyle trendler oluşturduğumuz her dönemde fiyat aşağıda bulunan 5.20 seviyelerini tekrardan gözüne kestirecektir. Buna bağlı operasyonlarımızı kısa vadeli olarak yapmak gerekecektir söylemiş olalım. Arbitrum projesiyle devam etmek istiyorum. Şöyle düşen bir kama vari görüntüsü söz konusu günlükte arkadaşlar ve burada negatif bir görüntüsü olduğunu ve sürekli özellikle 1-2 haftadır şu 0.80'li seviyelerden red yediğini görüyoruz. Özellikle şu an bulunmuş olduğu konum 0.78 seviyeleri önem arz ediyor. Destek bazı olarak buranın altına sarkarsak öncelikle 0.73 ve sonrasında kanalın dip bölgesi olan 0.62'li seviyelere doğru Arbitrum projesinde bir geri çekilme, bir düşüş yaşanma ihtimali söz konusu. Takip etmekte fayda olacaktır. Son olarak Uniswap'la devam etmek istiyorum. Uniswap'a bakıldığı zaman kanalın dip bölgesine doğru tekrar bir hareket gelmiş vaziyette. Bu da bizlere şu bölgede kısa vadeli bir alımla beraber bir aslında kısa kar realizasyonu seviyesi geliyor diyebiliriz. Yani şuradan şöyle bir atakla tekrardan yukarıya dönme ihtimalinden bahsediyorum. Tabi burada yakın stoplu ve kademeli bir şekilde ilerlemenin faydalı olabileceğini de Uniswap'ta belirtmek isterim. Yani ortalama destek bölgemiz 3,5 dolar bantları. Bunun altında günlük kapanışlarda stop işlemi makul ve mantıklı olacaktır Uniswap projesinde. Evet kıymetli arkadaşlar, dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarınız ve beğenileriniz kanalımızın ön plana çıkmasına vesile oluyor. Bu bakımdan kanalımıza destek vermenizi rica ederiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.